Evet çocuklar, aramıza yeni bir öğrenci katılıyor. Evet. Öğrencimiz geliyor. Gel bak.
Kim acaba bu yeni öğrenci?
Gel bakalım çikolata. Var. Ne olsun bunda?
Misket. Hı.
Sen, sen de sordum bana.
Karamel.
Benim adım Karamel.
Aramıza hoş geldin Karamel.
Öğretmenim nereye geçeceğim? Heh, nereye geçiyor? Çocuklar.
Öğretmenim sütlacın yanı boş. İsterse oraya geçebilir. Aramıza hoş geldin Karamel.
Ding ding, zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz.
Hadi gidelim tanışalım arkadaşımızla.
Bunun vampir olduğunu e, bu öğrensin, tamam.
<clears throat>
Soğanla alerjisi olsun.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya çocuğum ya. Ya ne yapayım? Soğan var işte. Ya öf. Çabuk çabuk bana mantar. Man, mantı ver. Mantar yok. Nasıl vereyim sana? Seni öldüreceğim.
Aa, ne oldu Karamel?
Hayır, vampir olduğunu anlasın arkadaş. Arkadaş. Vampir olduğunu arkadaşın.
Çok değişik bu Karamel.
Hayır, bu söylesin arkadaş. Karamel'in vampir olduğunu.
Çünkü o bir vampir.
Hadi inanmasın.
Hayır canım, şaka yapıyorsun.
Çocuklar. Bir şey yiyecek misiniz?
Gerçekten o bir vampir. Bak izle şimdi.
Bir şey yiyecek misiniz çocuklar?
Öğretmenim.
Efendim.
Karamel vampir.
Çocuğum sen ne diyorsun? Sonra, soğana alerjisi olan bir, bir minişin nasıl vampir olduğunu biliyorsun.
Gerçekten öğretmenim.
Ne istiyorsun onu bana söyle.
Ama öğretmenim Karamel gerçekten vampir.
<laughs>
Aa,
Öldüm. Herkes. Şimdi ikinci seviye.